Bir hafta boyunca Alevili toplumumuza karşı yapılan bu katliamı insanlıktan çıkmış vahşi cani insanlar tarafından canlarımız katledildi. Bu katliamda hayatlarını kaybeden bütün canlarımızı saygıyla anıyorum. Yarın Alevi örgütleri olarak hepimiz orada olacağız. Burada da meclisin de bu meseleyle ilgili söz kurması gerektiğine canı gönülle inanıyorum. Değerli milletvekilleri, anayasada din, inanç, vicdan özgürlüğü, laiklik ilkesi kağıt üzerinde olsa vardır. Ancak bunların gerçek hayatta hiçbir karşılığı olmadığını hepimiz net bir çerçevede görüyoruz, biliyoruz. Anayasasında laiklik ilkesi olduğu bu ülkede 1924 yılında Diyanet İşleri Başkanlığı kuruldu. Devamında da Alevilik inancı olmak üzere birçok başka din inanç baskı altına alındı, asimile edildi, edilmeye devam ediliyor. Diyanet mezheplerin bile hepsini kapsamadı. Devletin belirlediği dinsel sınırlar içinde dine, inanca müdahale etti, fetvalar verdi. Mesela Şafileri, Malikileri, Hanbelileri, Şiileri, Caferileri ne kadar temsil ediyorsunuz? Çoğu zaman da haddini aşarak neye inanacağımızı, nasıl yaşayacağımıza dair kelamlar söyledi. Daha da ileri giderek cemevlerine statü verilsin dair girişimlerde bulundurduğumuzda cemevleri bizim kırmızı çizgimiz diyecek kadar ileri gitti. Cemevleri hakkında fetva vermek kimsenin haddine değildir. Ne demiş Nesimi? Sorma be birader mezhebimizi, biz mezhep bilmeyiz, yolumuz vardır. Biz müftü bilmeyiz, fetva bilmeyiz, kıl kal bilmeyiz, Şah Merdan gibi olumuz vardır. Baştan şunu da belirteyim ki her inanca, her dine sonsuz saygılıyım sevgili dostlar. Camiye de, imama da, vaize de, müftüye de, samimi her Müslümana da can gönülle saygı duyuyoruz. Aynı saygıyı da Diyanet'ten bekliyoruz. Tek cümleye söyleyesek, Diyanet iktidarların dinini temsil ediyor, öyle davranıyor, saygısı da devletinki gibi. Fetvalarla fakir fukaraya şükredin diyen Diyanet'in bütçesinde harcamalarında da dudak uçaklatan maşallahı var. Tekçi inanç politikaların başlıca uygulayıcısı olan Diyanet İşleri Başkanlığı 79.7 milyar TL'lik bütçesiyle 2024 yılında 6 bakanlığın bütçelerini geride bırakmıştır. Diyanet İşleri Başkanlığı kuruluşundan günümüze değin iktidardaki hükümetlerin bir aparatı olarak görev yapmaktadır. Diyanet'in bütçesi gibi personel sayısı da her gün aşıyor, 211 bini aşkın personeli vardır. Diyanet Akademisi, Diyanet TV, 5 yıldızlı otellerde konaklamalar, lüks araçlar, aşırı aşırı personel ile size bu bütçe de yetmez diyoruz. Değerli milletvekilleri, peki Bu bütçenin kaynağı nedir? Bu bütçenin iktidarın zapturapt altına aldığı, açlığa yoksulluğa mahkum ettiğiniz milyonların sofralarında aldığınız vergilerden oluşuyor. Sadece bu da değil. Diyanetle ilgisi olmayan diğer dinlerden, mezheplerden, inançlardan ve inanmayanlardan Diyanet'in kendisi temsil etmediğini söyleyen mütedeyyin insanların her türlü vergilerinden oluşuyor. Bizim ibadethanemizi cemevlerimizdir, ocaklarımızdır diyen Alevilerin alın terinden oluşuyor. Daha da ileri gidelim. Günah haram dediğiniz neredeyse %70'ini vergiden oluşan alkol sigarada gelen vergilerden oluşuyor. Benim en çok merak ettiğim de şeylerden biri de bu bütçenin kaynağını bile bile bunu nasıl kabul ediyorsunuz? Bu bütçede maaş aldığınızda, dini faaliyet yürüttüğünüzde, harcamaları yaptığınız fakir fukaranın asgari ücretinin, vergilerin, alkolde alınan vergilerin, Şafilerin, Sünnilerin, Caferilerin, Alevilerin, Ezidilerin, Süryanilerin, Hristiyanların, inananın, inanmayanların vergileri hiç mi aklınıza gelmiyor? Bu paralarla nasıl din hizmetleri yapıyor? Bu paraları nasıl boğazından geçiriyorsunuz? Her konuda fetva veren Diyanet İşleri Başkanlığı bu aldığınız verilen bütçe helal midir, haram mıdır diye soruyorum. Hatta daha da ileri gidiyorsunuz. Alevi köylerine cami yapıyorsunuz, camileri imam görevlendiriyorsunuz. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş bir TV kanalındaki özel söyleşinde Alevi köylerimizde, Alevi kardeşlerimizi yoğun olarak yaşadığı mahallelerde görev yapan 2000 civarında imamımız vardır. Bu imamlarımıza hizmet içi eğitimler veriyoruz derken aslında önemli bir itirafta da bulunmaktadır. Diyanet İşleri Başkanlığı Alevi yerleşimlerinden adeta misyonerlik faaliyeti yürütmektedir. Alevilikte her şey rızalıktadır. Rızalığının olmadığı hiçbir şey kabul görmez. Birçok yerde hocalarımızın ağzından çok kelam duyuyoruz ki canı gönülden katılıyorum. Hazreti Muhammed'in kapı komşun tokken sen aç yatıyorsan bizden değilsin. Diyanete sormak gerekiyor. Her gün sabahın üçünde dördünde canlarımızın kapıları kırılırken çocukların gözlerinin önünde içeri alındıklarında yatak odalarında canlarımız çıkartıldığında niye sesinizi çıkartmadınız? Bu ülkede Kürt sorunu, Alevi sorunu, ötekilerin sorunu varken bu meseleyle ilgili niye bir tek kelam söylediniz? Hatta mecliste milletvekilleriniz birkaç tane kelam Kürtçe konusunda adeta kıyamet koparcasına tepki koyuyorsunuz. Kürtçe Allah'ın diline değil midir? Kürtçe Allah bilmiyor mu? Süryanice dillendirdiğimizde Allah Süryanice bilmiyor mu? Bu meseleyle ilgili gelin, Türkiye'de bir problem var. Biraz önceki saydığım bütün inanç temsilcilerini bir araya gelelim. Türkiye'deki Kürt meselesi, Alevi meselesi, diğer canlarımızın meseleleriyle ilgili eğer sizi alkışlamamızı arzuluyorsanız hep beraber bu sorunların çözümü için bir sorun teşkil edecek değil, sorunları çözecek bir mekanizma yürütmemiz lazım. Bu anlamla ilgili her inananın boynunda büyük bir vebal vardır. Bu ülkede çok problemler var, sıkıntılar var, sorunlar var. Bu sorunları hep beraber çözelim diyoruz. DEM Parti olarak nasıl bir inanç yapılanmasını istiyoruz? Parti olarak önerimiz Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yerine temelden farklı İnanç İşleri Üst Kurulu olarak çalışan tüm inançlara, tüzel kişiliklere olan örgütlenebilme koşulu sağlayabilen İnanç Hizmetleri Başkanlığı'nın kurulmasıdır. Bu sayede devletin bir dinin veya inancın tanımlayıcısı ve yöneticisi olmak vasfından çıkarılması sağlanacak, devletin tüm yurttaşların vergilerini sadece bir hizmete sunması yerine demokratik bütçe yaklaşımı ile eşit yurttaşlık ekseninde uygulanmasını mümkün kılacaktır. Aleviler başta olmak üzere Hristiyanların, Musevilerin, inanmayanların ve diğer tüm inançları yok sayan anlayışa itiraz ediyoruz. Halkların, yurttaşların eşitliğini, inanç özgürlüğünü esas almasını istiyoruz. Son olarak da bu Diyanet Kobani Kumpas davasına gönderdiği müdahillik dilekçesi ibretliktir diyoruz. IŞİD, İslamiyet adına cihatçı olarak
Bitirelim lütfen.
Eyvallah başkan. Diyanet İşleri Başkanlığı IŞİD saldırılarına meşruiyet yaratma çalışan bir kurumdur. Davaya da gönderdiği dilekçe ile adeta savcılık rolüne soyulmuştur. Bu haksız, hukuksuz davayı haklı gösterme çabasına girmiştir. Diyanet'in bu yaklaşımını gönderdiğini kesinlikle kabul görmüyoruz. Başta Sivas katliam davası olmak üzere Diyarbakır'da, Suruç'ta, Ankara Gar patlamaları davalarında, tarikat yurtlarında meydana gelen vahşetlerde, Karaman'da, Ensar Vakfı'nda, İmam Hatip Mezunlar Derneği misafirlerinde çocuklar istismarlara uğradığında, Aladağ'da kız yurdunda çocuklar ihmal zinciriyle çıkan yangında yanarak can verdiğinde neden müdahil olmadınız? Neden dinin barış, insaniyet kurumları kullanarak vicdanlara seslenmediniz? Genel kurul saygıyla selamlıyorum. Aşk ile.
Teşekkürler.